Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta sizlerle yine bir tatlı tarifiyle birlikteyiz. Umarım herkes sağlıklı ve iyidir. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci de mutlu ve sağlıklı bir şekilde atlatmaya çalışacağız ki eski halimize dönebilelim. Bu hafta yapacağımız tatlının ismini ben sahte baklava koydum. Siz istediğiniz adı verebilirsiniz. Tabii ki zaman geçirmek için, eğlenmek için yemek tarifleri, tatlı tarifleri her evde uygulanıyor bu ara. O yüzden ben de herkesin yapabileceği, özellikle erkek arkadaşlarıma sesleniyorum. Hanımlarınıza sürpriz yapın ve bu tatlıyı siz evde deneyin. Çünkü çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Size de tavsiye ediyorum. Yalancı baklavamızın malzemeleri ise 3,5 bardak su bardağı unumuz var. 1 su bardağı irmiğimiz var. 1 su bardağı yağımız var, sıvı yağımız var. 1 çay bardağı sütümüz var. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı limon sıkılmış suyu, 1 yumurtamız var. Limon kabuğumuz var, yarım limon kabuğu. İçine koymak için, arasına koymak için ceviz rondodan geçirdik. Siz bütün bütün de koyabilirsiniz. Bunun dışında 200 gram da yağımız var. Tabii ki şerbeti için de 3 bardak su ve 3 bardak da şekerimiz var. İçine bir dilim de limon koyuyoruz. İsterseniz yapmaya başlayalım. Öncelikle yağımızı alıyoruz. Sıvı yağımızı arkasından ilave edeceğiz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Tabii ki yumurtamızı da her zaman olduğu gibi sıvılarla, sadece bugünkü fark içine yağı koyduk. Yağı da mümkün olduğunca oda ısısında olmasına özen gösterirseniz kolayca ezilmesi ve karışması daha çabuk olacaktır. Ve kolay olacaktır. Daha sonra irmiğimizi ilave ediyoruz. Unumuzu. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı, tabii ki sıktığımız limon suyunu ve limon kabuklarını.
Hepsini harmanlayıp kıvam alana kadar karıştıracağız. Bu arada geçen sefer yaptığım Urfa Siverek kebabı çok lezzetli olmuş. Ramazan olduğu için tadamamıştım. Oruçlu olduğumuz için. Tattıktan sonra hepinize çok tavsiye ediyorum. Çok lezzetli ve çok güzel bir yemek olmuş. Bu arada ilginiz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine beğeni ve like'larınızı da bekliyorum. Çok güzel bir koku var. Fındık unu gibi kokuyor ama içinde fındık unu yok. Evet, bu kıvam yeterlidir. Gayet güzel oldu. Bu şekilde. Ve tepsimize alıyoruz. Yarısını tepsimize alıyoruz ve bu şekilde güzelce yayıyoruz. Tüm zemine eşit bir şekilde yaydıktan sonra üzerine cevizini dökeceğiz. Siz ceviz yerine fıstık da kullanabilirsiniz. Fındık da kullanabilirsiniz. Ne istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra diğer kısmını da alıyoruz. Normalde oklavayla dışarıda açıp tekrar koyabilirsiniz ama ben öyle yapmayacağım. Direkt üzerine yayacağım.
Hiç önemli değil. Yırtılabilir, şey olabilir, problem yok. Elinizle düzeltebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bu şekilde düzelttikten sonra baklava dilimi gibi kesmeye çalışacağım. Daha önce hiç denemedim. Ortadan bu şekilde bir kesiyorum. Daha sonra bu şekilde. Biraz orantısız oldu ama olsun. Yine bu şekilde buradan. Evet, biraz zor oldu ama baklava dilimlememizi de yaptıktan sonra şimdi 200 derecelik fırına vereceğim. Yaklaşık olarak 25-30 dakika sürecek. Hafif üstü kızarana kadar devam edeceğiz. Daha sonra şerbetini vereceğiz. İsterseniz fırına atalım şimdi. Evet arkadaşlar, sahte baklavamızı fırınımıza atıyoruz. Tekrarlıyorum, 200 derece 25-30 dakika kontrollü olsun. Ben 25 dakika yapıyorum. Daha sonrasında kontrol edeceğim. Aynı zamanda da şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. Yine tekrar edeyim. 3 bardak suyumuza 3 bardak şekerimizi koyuyoruz.
Şekerimiz eriyene kadar karıştıralım ki dip tutmasın. Limonumuzu da içine atıyoruz. Kısık ateşte yaparsanız daha iyi olur. Aşağı yukarı aynı sürede bitecek. 25 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tatlımız çıktı fırından. Gayet güzel kızardı. 30 dakika ben pişirdim. Şimdi sıcak olarak sıcağı sıcak yine şerbetimizi veriyoruz. Çok güzel gözüküyor. Şerbetimizi verdikten sonra, soğuduktan sonra da rahat rahat yiyebiliriz. Yani beklememize gerek yok. Evet, şerbetimizi de verdik. Çok güzel gözüküyor, çok güzel kokuyor. Lezzetine daha sonra bakacağım. Size tabii ki bir sonraki videoda tekrar nasıl olduğunu anlatırım. Görüşmek üzere diyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Tekrar bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.